Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni sorarsanız şükür biz de iyiyiz. Arkadaşlar bugün Job Tep'le döneceğiz. Partisinde bulunduğumuz Halil İbrahim arkadaşımız ve Guild'imizin başkanının bir yan çarı arkadaşlar. Bu da. Onunla birlikte Job Tep'leyi düzeltiyorum. Jüpiter Tep'le'yi döneceğiz. Arkadaşlar şimdi bazı konularda ben şeyleri yaparken, buradaki işlemleri yaparken size de bir şey aktarmak istiyorum. Bazı arkadaşlar yorumlarda çünkü e, belirtmişler. E, İsro'da diyeyim arkadaşlar, devamlı olarak bir sıkıntı var. Şimdi şöyle söyleyeyim, nasıl bir sıkıntı var derseniz. E, şu anda gold yok arkadaşlar. Ben Kratos ve Thanos'a hakim olarak söylüyorum. Yani hakim demeyeyim ama okuduklarım, konuşulanlar vesaire onlara göre söyleyeceğim. Hani gold yok. Bu yüzden de çok fazla şey var arkadaşlar. Hani satıyoruz deyip de dolandırılmayın. Yani guildlerden varsa guildlerdeki arkadaşlarınıza sorun, varsa özellikle WhatsApp gruplarında işte burada böyle böyle bir durum var. Hani tanıyor musunuz diye sorun arkadaşlar. Boşuna paralarınızı kaptırmayın derim. Çünkü gerçekten büyük bir e, bu konuda dolandırıcılık dönüyor. Hani sizin için de bizden de yardım alabilirsiniz. Bize de sorabilirsiniz. Hani Kratos için söylüyorum ben tabii ki. Kratos'ta gruplar var. Biz mesela kendim bile alırken hani soruyorum, tanıyor musunuz? Hani bu kişiyi biliyor musunuz diye. Hani bu gibi durumlarda siz de böyle bir yardım alırsanız en azından yazık günah arkadaşlar. Yani bu işi artık suistimal edecek o kadar insanla tanışıyoruz ki hani az paralar da dönmüyor yani. Bakınca adam üç beş kişiye on B diye satıyor. Örnek veriyorum burada beş yüz T L oldu şu anda ortalama. Yani dört yüz beş yüz dört yüz elli beş yüz T L arası gidiyor. Ee, on B'ye satsan beş bin lira. Bunu üç kişiye dört kişiye satsan temiz. Ya mantık bu. Yani yazık günah. Yani insanlar da aradığı için hani lazım oluyor gold. Malum hani itemlerde vesaire. Devamlı olarak yok işte alalım edelim diyorsunuz. Hızlı davranayım diyorsunuz. O ara yani bütün paranızı kaptırıyorsunuz arkadaşlar. Ben burada görevleri daha önce almıştım bu arada arkadaşlar. Buranın görevlerini. O yüzden kendisi görevleri otomatik yapacaktır diye düşünüyorum ama ben ya aldım diye hatırlıyorum. İnşallah almışızdır. Yani ben aldım çünkü buranın görevlerini ama Yani bir ikinci konu arkadaşlar, bu videonun devamında box açılışı yapacağız. Biraz bir silk yükledik arkadaşlar kendimize. Dediğim gibi ben V I P olacağım diye, yani Platinum V I P olacağım diye e, bir bin dört yüz silk daha yükledim. Onu da harcayacağız. E, birkaç whell falan açacağız. Box açacağız ama bunu iki videoyu ikiye bölmeyi düşünüyorum açıkça söylemek gerekirse. Çünkü hem çok uzun olacak hem de bu konuyla ilgili sizi ben daha fazla böyle kafanızda ağrıtmak istemiyorum. Ben Uni'ye gelene kadar benim diyeceklerim bu kadar. Hani e, oyundayken, bu oyundayken özellikle hani ben genelde e, çarım yedi yirmi dört açık oluyor. Hani siz yazarsanız da hani konuyla ilgili işte şöyle bir yardımdır veya vesairedir yapabileceğim bir şey olursa yazmanız yeterli. En azından elimden geldiğince e, mesajlarınıza geri döner. Size de bilgi aktarırım arkadaşlar. Hani her konuda destek olmaya çalışırım. Bildiğim kadar ya da size yardımcı olacak kadar. E, ben Uni'ye kadar arkadaşlar bir ilerleyelim. Tekrardan videoya birlikte gireriz olmadı. Arkadaşlar ben şöyle ara ara bir şey yapayım. Şu an Uni'ye doğru gidiyoruz. Bu arada işte odaları temizliyoruz. Şöyle yapayım. Buradaki odaları temizlemeye çalışıyoruz. Benim içeride görevlerim kalmış bu arada. Yani içeride görev alabiliyorum. Şeyde görev alamıyorum. Dışarıdaki görevler bitmiş. İçeride görevler var.
To the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true.
Yani arkadaşlar diyeceğim o ki dediğim gibi hani şu anda item de bulmak çok zor. Hani çok da güvenerek iş yapmayın öyle. Hani aracısız iş yapmayın arkadaşlar. Mümkün mertebe her işinizi aracıyı kullanın yani. Ee, yani ücret alıyorlar vesaire diyorsunuz ama gerçekten orada vereceğiniz meblağlar daha fazla oluyor bu sefer. Hani yazık günah paranıza. E, emek veriyorsunuz, bir şey zevkle oynamak istiyorsunuz. Bu sefer de insanı soğutuyorlar. Hani birçok arkadaşlarımız şu an böyle bir sürü e, paralar verip e, sıkıntılar yaşamış, onu anlattılar. O yüzden hani böyle devamlı üstünde duruyorum ama hani nedeni bu aslında. Bugün de iki itemimizi değiştireceğiz. Bir şu kafalı bir de şu omuzlu arkadaşlar. E, vellerini değiştireceğiz birlikte. Bir görevleri yapmaya çalışalım. Biraz dediğim gibi eksi olarak da üçüncü gün mü? Yalan söylemeyeyim. Ya üçüncü ya ikinci gün dört eksi biriktirebildik. Tabii zor ama ben bir de dediğim gibi yüz yirmilerde eee kasılı, kasılıyorum hala. Partiden dolayı.
E, bugün konuştuk. Bir arkadaşımız yüz on beş, Bağdat'a geçmesi için yüz on altı level olması gerekiyor. O da geçerse muhtemelen bugün yarın geçeceğini söyledi. Biz de bir iki gün içinde artık Bağdat'taki yüz yirmi yedilere geçeriz diye düşünüyorum. Ondan sonra yüz otuza kadar zaten, e, yüz yirmi yedilerde kasılırız diye düşünüyorum. Çünkü hani genel olarak herkes diyor ki yüz otuza kadar kasıl, sonra minor görevleriyle yüz otuz bir yap hızlıca. Ben de o yolu izlemeyi düşünüyorum. Ee, bu arada arkadaşlar, e, Kratos'ta ben Hunter'ım. Hunter veya tip fark etmez. Zaten doksan yedi levelim. Çok fazla levelim yok. Baştan kasarım gerekirse. yüz level, e, bir job set arıyorum. F, F F olursa sevinirim. E, yüz level bir job set satan olursa uygun fiyatlı. Yani tabi anlaşırız, konuşuruz o fiyatını artık. Bana ulaşırsa sevinirim oyundan vesaire. Ona göre de bir job seti bir taraftan yapmak istiyorum. Çünkü job setim yok şu anda. O da benim için dediğim gibi gözüme takılıyor. Yani job set çıkardım ama şu andaki kime gösterdiysem kendi çıkardığım setimi bu arada. Yani diyor ki işte boşuna blue basma. Blue'lar daha pahalı, daha pahalıya da sana denk gelecek. Ee, daha sıkıntı yaşayacaksın. En azından blue'larını tam bul falan filan diyorlar. O yüzden ben de setin kendisini almaktan yanayım şu anda. Şurada görev yok. Kont görevi yapacak arkadaşlar varsa arkadaşlar benle birlikte o da bana ulaşabilir. Hani birlikte kont görevini de yapabiliriz onunla birlikte. Çünkü hani birimiz içeride kalınca, e, biliyorsunuz hakkınız gitmiyor. En azından mobları keserken şeyler için söylemiyorum, unikler için. E, birlikte sırayla yaparsak hızlı hızlı yapmış oluruz diye düşünüyorum.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's
Evet arkadaşlar, tekrar geldik. Şöyle bir bufflanalım önce.
through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you, for you, for you, for
Aslında şöyle arkadaşlar, yani bu oyunda etkinlik yapacak olursanız çok etkinlik var. Yani birçok yerden birçok değerli eşyayı çıkartma şansınız var. Yani tabii ama yanınızda böyle hani dediğim gibi şu an mesela Guild'imizin başkanı Furkan'ın yan çarı, işte partideki arkadaşımızın, Halil arkadaşımızın çarı ee, var. Rahat rahat geçiyorsunuz. Bart bir de seri seri geçiyoruz yani. Şöyle devam edelim. Lamba görevinde kendimde kasılamadığım için yapamıyorum arkadaşlar. Kendi levelimde kasılmadığım için hani düşmüyor lamba. Aslında gitsek bir iki yaratık kessek muhtemelen lamba düşecek ama biz işte gitmiyoruz. Bundan dolayı. Bir kere daha gireceğiz arkadaşlar. Ben tekrardan başladığımızda videoya girerim. yüz on üçe girdik arkadaşlar. Şöyle şeyimizi de açalım. Ben Uni'ye vurayım. Furkan da o arada temizler zaten etrafı. Arkadaşlar bir de şu anda biliyorsunuz balon etkinliği var. Bundan sonra Lucky Box etkinliğinin geleceği söyleniyor. Burada da zerk kasma, zerk potu kasma şansımız olacak. Kaçırmayın derim arkadaşlar. Yani bu gerçekten, eee, yani şöyle yan çarlarınızı full doldursanız size bir yıl çok rahat yeter yani. Ve böylelikle istediğiniz işte uniklerde vesaire rahat rahat kullanırsınız. Unique, Unique ben life açtım da Unique buff'ları siliyor maalesef. O yüzden böyle düz vurmamız gerekiyor. Tam sarayla gidebilirsek ne ala. Yani şu anda bir sıkıntı yok. Yani etkilemiyor bizi çok fazla.
Bartlı kolay kesiliyor arkadaşlar bu arada. Yani sonuçta Bart olunca her şeyiniz daha sağlam, daha iyi vuruyorsunuz. Şöyle zerkimizi de aldık. Şu zerk de duruyor. Ben buraları hızlı hızlı atlatırım arkadaşlar. Hani izlemek isteyenler vardır ama dediğim gibi sıkıcı oluyor bazen, farkındayım. O yüzden ben buraları en azından hızlı geçeriz. Seri atlatırım. Siz de izlemiş olursunuz böyle. Yani arkadaşlar söyleyeyim, eee, beğenmelerinizi, yorum yapmanızı, abone olmayı unutmayın lütfen. Eee, sanırım içeriklerim beğenilmemiş de olabilir ama tabii ki saygı duyuyorum. Yani oldukça düştü diyebilirim. Hani sizden ricam eğer beğenip abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim.
Fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Kendimi şey gibi hissediyorum arkadaşlar. Tam böyle vuracağım. Diğer Furkan kesince hani böyle kavgaya gitmeye, kavgaya gidip de tam o arada böyle kendini yere düşen adam gibi hissediyorum ya. Tam elimi kaldırıyorum. Zaten kesilmiş oluyor.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine?
Arkadaşlar tekrardan beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bu arada Furkan kardeşimiz, Guildmaster'ımız is- isim değiştirme kartını hediye edeceğini söyledi. İsmi dedi değiştir boş ver dedi. Hani gerek yok dedi yani dedi, adam istiyorsa dedi bence de çok da şey yapmana gerek yok ki dedi. Kendi kullandığın ismin de varmış zaten dedi. Ben de keza zaten hani o şey yapmasaydı da ben de değiştirecektim. Ee, kendi kullandığım nick'i burada da devam ettirecektim. Yani burada çağıranlar Deniz diye çağırıyor <laughs> anladığım kadarıyla arkadaş bayağı tanınıyor. Ee, problem değil. Hani kendisine de dediğim gibi hani hiçbir zaman bir kimseye onun ismiyle veya onun lafıyla herhangi bir şey yapmadım. Yapmam da zaten öyle bir huyum veya adabım kesinlikle yoktur. Ama değişmek benim de benim için de iyi olacak. Neyse devam edelim arkadaşlar izlemeye ufak ufak. Evet arkadaşlar tekrar oraya geldik. Diyeceğim de yatıp kalkmadan gidebilirsek Yunan'ımıza kadar geldik. Şöyle zarfımızı açalım.
Wizard bu konuda iyi ya. Ortalığı tertemiz yapıyor arkadaşlar. Mis gibi çıkartıyor. Öyle çok sıkıntı olmadan.
To the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through?
Arkadaşlar şu açık olduğu sürece zerk süreniz biraz daha uzuyor. Muhtemelen biliyorsunuzdur ama hatırlatmak istedim. Bilginiz olsun. Ve bütün bufflarımızı sildi tekrardan.
The light shine through.
Benim görevlerim yok arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi. Ama hem videoyu birlikte videoyu çekmek hem de böyle bir değişiklik olsun diye. Buradaki arkadaşlar, burada kasılmak isteyenler buradan çok güzel X kazanabiliyorsunuz. Yani buralar yapılmamış olsaydı arkadaşlar bir milyona yakın X veriyor buradaki görevler. Her görev için söylüyorum bunu. O yüzden rahat kasılma olasılığınız olacaktı ama benim aldığımda burası yapılmış, benim mirrorlar yapılmamış. O yüzden ben de onları yüz otuz bire saklayacağım. O zaman mirrorları yapıp biraz daha seriye belki level alabilirim diye düşünüyorum. Birkaç arkadaşımızla bu şekilde konuştuk. O yüzden kasılarak yüz otuz yapıp ondan sonra hızlı hızlı yüz otuz bir olması için çabalayacağız.
But it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true.
Ama gördüğünüz gibi yani bana X falan geldiği yok yani. Sabahtan beri kesiyoruz. Daha yüz dört nokta yirmi üçte hala yirmi üç yani. Dediğim gibi görevlerle burada genelde kasılıyor. Hani yüz otuz leveldeki insanlar bile gelip buradaki görevlerle yüz otuz biri çok rahat yapabiliyorlar. Yani bunları kaçırmayın derim. Hani burada daha hızlı böyle bir iki level alabiliyorsunuz seri seri. Benim levelimdeki insanlar için söylüyorum.
Yaklaşık on dakika falan sürüyor. on on beş dakika falan sürüyor bu arada arkadaşlar bir Jüpiter Tablet'in yapması. Bilginiz olsun. Hani böyle bir grupla girdiğinizde hızlı şekilde yapabiliyorsunuz. İsro'da arkadaşlar genel anlamda şöyle söyleyeyim. Hani, e, yüz yirmi yüz otuza kadar diyeyim insanlar görevlerle kasılıyor. Yani burada yüz otuza kadar rahatlıkla görevlerle kasabilirsiniz. Yani bir yıl içinde tahmini olarak söylüyorum yüz otuz oluyorsunuz, e, görevleri yaparak. Şurada bir tane görevim varmış. kırk yılda bir görev çıktı arkadaşlar. Şöyle yapayım, vereyim. Tam bir X verdi arkadaşlar vallahi. Şöyle.
But it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Yani az önce gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bir görev verdim. E, dört yirmi üçten beş otuz bir yaptı. Bir anda bir nokta dokuz X geldi. Yani bu da şöyle düşünün. Bu bir görev içinde. Benim buradaki görevler dediğim gibi bu çarda yapılmış. O yüzden, e, biraz da benim şansım yok. Ama ben hem Jüpiter Temple'yi birlikte böyle bir ufaktan izleyelim, yapa yapa gidelim diye çektim yine de.
Ama görevlerden güzel X kazanabilirsiniz. Jüpiter'i de geçtik arkadaşlar. Şöyle. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz için şimdiden çok çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.